Samsun'un Fevzi Çakmak Mahallesi'nde deprem bölgelerine gönderilmek için gece saatlerine kadar temel ihtiyaç yardımı toplandı.
Özellikle battaniye, çocuk montları, kıyafet anlamındaki olan malzemelerimizi muhtarlığımızın da uygun alanlarına e, rap rap yapıp güzelce koyduk.
Yardımlarımızı buraya topladık. Ee, İnşallah yarın akşam muhtarımın da önceliğiyle bunu deprem bölgesine yetiştirmeye çalışacağız.
Tüm ülkeyi derinden sarsan Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından Türkiye'de birçok vatandaş deprem bölgelerine yardım yollamak için seferber oldu. Fevzi Çakmak Mahallesi Muhtarı Çağlar Işık öncülüğünde mahallede deprem bölgelerine yardım göndermek için kampanya başlatıldı.
Kıyafet abi, çocuk, yetişkin ama sıfır ayarında. Öyle yırtığı, söküğü, patlağı yok.
Tamam, güzel. Yardımın neyi ne olursa olsun biz e, müteşekkiriz.
Çok büyük bir yıkım içerisindeyiz. Ee, halk olarak yardımlara kulak verdik. Ee, desteklemeye çalışıyoruz. Tekrar başımız sağ olsun. Ee, muhtarımızın çağrısına kulak verdik. Halk olarak, Fevzi Çakmak Mahallesi olarak da yardımlarınızı bekliyoruz.
Kampanyayı duyan mahalle sakinleri yardım kolilerini hazırlayıp mahalle muhtarlığına depremzedelere gönderilmesi için bıraktı.
Kendi evladım gibi üzüldüm. Çok canım yandı. Onları düşünerekten soğukta iste aç bekleyen insanlarımız olduğu için ben de yavrularımız için bir şeyler yapmak istedim. Kendi çocuklarımın her şeyinden koydum. Kıyafet getirdim yavrularımız için. Kazaklar var. Çoraplar koydum, kazaklar koydum.
Çok sağ olun, ben çok teşekkür ettim.
Size teslim ediyorum.
Allah razı olsun diyorum abla. Yardımlar geldikçe böyle yığmaya devam edeceğiz ve en kısa zamanda da bunların tahliyesini gerekli yetkili kurumlardan sağlayacağız.